Merhaba arkadaşlar, ben Emirinkej Okçu. Yeni videoya başlıyoruz. Bugün bu video tam 30 kişi izlesin ve 30 kişiden 15 kişi like atsın. Bak bana arkadaşım olanlar lütfen şuradan arkadaşlık isteği adımı şuraya yazmış. Kabul edin. PES Simulator'ı ben oynamıyorum. Var öylesine eskiden çok sevdiğim bir Driving Simulator'ım ben. Yeni araç mı aldın? Yok. Yeni araç almak için para biriktiriyorum. Siz de benimle beraber şu çok iyi. Niye boş boşuna böyle para? Parayı zaten ben ilk yaptığımda yaptım. Dur. Neyse. Bu nasıl girişti lan? Şu an ben bu video 10 dakika falan olacak arkadaş. Niye 10 dakika video çekiyorum? 6 dakika 7 dakika video çekeceğim. 7 dakika video benim için yüksek zaten. Hep 7 dakika video atacağım. Uuu işimi yarış yapacağım. İkinci olurum. Güzel. Bunun ilk aracım bak. Ya geliyor. McLaren geliyor ya. Ya McLaren niye geliyor ya? Wow, McLaren. Oo, uçuyorum, ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya. Teşekkür ederiz. Bu, yeter. Video yapıyorlar. Neyse. Ona bakmayalım. Videoya devam edelim. Arkadaşlar şimdi kısa kısa yerlerden sonra yarış başlıyor. Evet. Yarış puan. 2, 3, 4, 5, 8, X like. Hala. Hadi. Atarsa bu çocuk.
Çok kötü gidiyoruz. Berkan'ı geçeceğim. Hayır. 9. oldum. Yarıştan çıktım. İyi, bilmiş gitti. Ben de çıktım. Arkadaşlar. Buradan bay bay. Ben bir yarışa daha girip bay bay diyorum. Bay bay arkadaşlar. Ben Emir Kayra Okçu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.